Merhabalar. Biliyorsunuz bir Kasım milat bizim için. Bu bir Kasım'dan sonra yapılması gereken bilgileri ben daha önceki YouTube'da çektim ve bütün arkadaşlara bilgilendirdik. En çok beni rahatsız eden demeyeyim de anlayamadığım bir olay. Vatandaşa diyorum ki sen alt sözleşmeli vergi mükellefi misin diyorum. Vatandaş diyor ki ben senin üyenim diyorum. Sisteme gidiyoruz. Diyor ki ben buradan belge aldım diyor. Arkadaşlar, yanınızdaki çalışan danışmanlar eğer seviye beşi almışsa benim üyem anlamında değildir. Bu seviye beşi Türkiye'nin her yerinden kırk kırk beş tane firma var. O firmadan alabiliyor. Bu bizimle uzaktan yakından bir ilgisi yok. O belgesi olan kişi benim üyem değildir. Benim üyem olduğuna dair bir belgesi, bilgisi yoktur. Bununla ilgili arkadaşlarınızı uyarın. Net olarak söylüyorum. Seviye beşi olan bir kişi benim üyem değil. Alt sözleşmesi vergi mükellef olan kişiler benim üyemdir. Eğer ki, eğer ki taşınmaz ticaret belgesi olmayan kim olursa olsun yakalandığı an büyük bir para cezası var. Bununla ilgili tekrar sizi uyarmak zorundayım. Yanınızdaki danışmanlarınızı vergi mükellefi olmayan, vergi mükellefi olup da oda kaydı olmayan kişiler oda kaydını yaptırsınlar. Yarın bir ceza yediği zaman bizi sorumlu tutmasınlar. Yetki belgesi olmayan, yetki belgesi olmayan kişi ilan atamaz. Sahibinden nokta com bizim anlattıklarımızı eğer uygulama yapmıyor ise bunlara çok itibar etmeyin. Tamam, sahibinden nokta com gerçekten kurumsal bir firma ama takdir edersiniz ki o da bizim gibi ticaret yapıyor. Bizim yani odanın ve ticaret il müdürlüğün tarifinin dışında hiçbir hiçbir kelimelere, hiçbir işlemlere itibar etmeyin. Arkadaşlar, panik yapmayın. Bu meslek, bu meslek gerçekten saygın bir meslek haline gelecek. Bu mesleğimiz en iyi şekilde, en iyi şekilde sistem oturacak ve bununla ilgili, bununla ilgili vatandaşlarımızı, vatandaşlarımızı uyarmamız lazım. Vatandaşlarımızı bilgilendirmemiz lazım. Vatandaşlarımızı, vatandaşlarımızı fazla sıkmadan anlatmamız gerekir. Ama özellikle ve özellikle satmış olduğunuz bir gayrimenkulün, satmış olduğunuz bir gayrimenkulün diyelim ki bugün rayiç bedelleri beş yüz bin lira, satışı iki milyon lira. iki milyon lira üzerinden komisyon artı yüzde yirmi K D V alıyorsunuz, devlete ödüyorsunuz. bir Kasım'dan sonra vatandaşa deyin ki alıcıya ve satıcıya, arkadaşlar ben iki milyon üzerinden, iki milyon üzerinden ben sizden Hizmet karşılığımı aldım. Devlete de faturamı kestim. Yani yakalanırsanız ceza gelir. Gelebilir değil. bir Kasım'dan öncesine gelebilir diyeme, dememiz gerekiyordu. Şimdi de yüzde yüz ceza gele, gelir. Ona göre hareket edin deyin. Bunları siz söyledikten sonra siz sorumlu altından kurtulmuş oluyorsunuz. Ben şu anda bu kadar bilgi vermek istiyorum. Kafanıza takılan, kafanıza takılan bir şey varsa bana rahatlıkla söyleyebilirsiniz, arayabilirsiniz, elemanlarımı arayabilirsiniz. Ama kendi doğrultunuzda hareket etmeyin. Ben bir Mevlüt Oral olarak değil, bir oda başkanı olarak değil, bir Ticaret Bakanı talimatıyla ve İçişler Maliye Bakanı talimatıyla görüşmeleri yapıyorum. Bilginize olsun. Bir de şunu ilave edeyim. Yani ayakçı kişileri yanınızda barındırmayın. Ayakçı kesmek için ne yapabiliriz diye soru sorduğum zaman şunu der. Ayakçının telefonunu, yani kayıt dışı çalışan, ayakçılık yapan kişinin telefonunu bana verin. Bize bu telefonu veren kişinin ismini kesinlikle ve kesinlikle deşifre etmeyeceğiz. Ve bu kişiyi biz telefonla arayacağız. Telefonla aradığımız zaman ses kaydını alacağız ve ondan sonra diyeceğiz ki iş yeriniz nerede? Bizim iş yerimiz yok. İşte biz arkadaşın yanında takılıyoruz. Şu bu vesaire falan filan dediği zaman tamam diyecek e, oradaki vergi dairesindeki e, memur arkadaş, ama memur olduğunu bilmeyecekler. Ama ileriye dönüp ama bir gün sonra, ama beş gün sonra, ama bir ay sonra, ama iki ay sonra, altı ay sonra fark etmez. Yanında çağıracak. Diyecek ki seninle ilgili şikayet var. O da diyecek ki ben efendim böyle bir şey yapmıyorum, şu bu vesaire. O zaman ses kaydını dinletecek ve otomatikman cezayı vuracaklar. Bilginiz olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.